Değerli mesai arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu karakolun hem TUSAŞ'ımıza, hem HAB'ımıza, hem kazanımıza ve Ankara'mıza hayırlı uğurlu olmasını ve güzel hizmetler yapmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Jandarma bizim emniyetle beraber huzur, emniyet ve asayiş hizmetlerini yürüttüğümüz iki güzide kuruluşumuzdan birisi. Ve şunu ifade edeyim, Ankara'da gerçekten her iki kollukta birbiriyle sırt sırta, omuz omuza, adliyemizle, diğer paydaş kurumlarımızla birlikte Ankara'mıza en güzel hizmeti vermenin, Ankara'nın huzur ve emniyetini sağlamanın ciddi gayret ve çabası içerisindeler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Burası niye özellikle seçildi? Gerçekten Türkiye'nin yüz akı tesislerin bulunduğu bir mekandayız. Hem TUSAŞ'ımız burada hem de HAB'da yüzlerce bina ve fabrika Türkiye'nin yüksek teknolojisiyle üretip ihraç ettiği bir takım ürünlerin hem üretim hem de yönetim üst merkezi. Dolayısıyla buranın güvenliği ve emniyeti bizim için de önemliydi, öncelikliydi. Hem buradaki bu hassasiyeti dikkate aldık hem de civardaki köylerimize ve vatandaşlarımıza daha rahat, daha kaliteli hizmet sunabilmek için de böyle bir hizmete gidildi. Ve ben özellikle bakanlığımıza, Jandarma Genel Komutanlığımıza bu iradeyi koydukları için teşekkür ediyorum. Yeri gelmişken birkaç husus daha ilimizin asayişiyle ilgili, emniyetiyle ilgili ifade edeceğim hususları da ifade etmiş olayım. Bir defa gece gündüz Ankara ile ilgili, Ankara'daki vatandaşlarımızın huzur içerisinde yaşamalarıyla ilgili en yüksek gayret gösteriliyor. Sadece şu kadarını ifade edeyim. Bizim bugün Ankara'mızda evden hırsızlık oranımız 1.7-1.8 ortalamamız. Biz bunu da tabii fazla görüyoruz. Bunu da en ideali olan sıfıra çekmeye çalışıyoruz ama bilinsin ki iki, Türkiye'nin hem ortalamasının başarı olarak üzerinde hem de dünya standartlarının üzerinde. Ama biz sadece hırsızlık değil, bütün alanlarda, narkotikte, efendim, diğer sokak olaylarında mala karşı veya devlete karşı ya da kişilere karşı suçlarda oranları en aza düşürmeye çalışıyoruz. Tabi burada bir başka gayretimiz de trafik kazaları ve trafik ihlalleri ile ilgili konular. Orada da bundan sonra inşallah daha da başarılı ve daha da ciddi yüz akı sonuçlar elde edeceğiz. Bu arada tabii Türkiye'nin belki son dönemde sürekli gündeminde olan Daha önce mahkeme kararlarıyla kesinleşip ceza almış ama hala aranan şahıslara yönelik olarak Sayın Bakanımızın da öncülüğünde yürüttüğümüz, başladığımız bir çalışma var. O da bu aranan şahısların yakalanması konusu. Onlarla ilgili birkaç rakam size arz etmek istiyorum. 20 yıl üzeri hapis cezası alan, bu sadece Mart ayı ile ilgili bahsediyorum. Şubat ve Ocak ayı ile ilgili daha önceki dönemde biz basına açıklama yapmıştık. Sadece Mart ayı ile ilgili olarak şunu arz edeyim. 20 yıl ve üzeri hapis cezası alan 18 kişi, 10 yıl ve üzeri aranan hapis cezası alıp kesinleşip de aranan 79 kişi, yine 5 ila 10 yıl arasında hapis cezası alan ve aranan 150 kişi, yine 5 yıla kadar hapis cezası alıp aranan 1256 kişi ve ifadeye yönelik aranan 2836 kişi olmak üzere toplam 4339 kişiyi bizim hem kolluğumuz hem emniyetimiz gerek kendi alanlarında gerekse ortaklaşa yürüttükleri projelerle, çalışmalarla yakalamış vaziyetteler. İnşallah bu çabamız daha da artacak. Yine Ankara'mızda belki Türkiye'nin genelinde olduğu kadar bizim çok belki yoğun gündemimizde değil ama bu konuda da bir boş alan bırakmama adına ciddi bir çalışma yürütüyoruz. O da düzensiz göçmenlerin takibi noktasında. Şöyle diyeyim, sadece Mart ayında düzensiz göçmen olarak yakalanan kişi 388 oldu. Bunlar genellikle tabii yol üzerinde buradan ya da işte doğudan, güneyden gelip batıya doğru gitmek isteyen ve bir takım organizatörler kanalıyla bu yolculuklarına çıkan ve yakalananlardır. Yine 2024 yılı içerisinde baktığımızda, yani 3 ayda Ocak, Şubat ve Mart'ta toplam 16.406 yabancı sorgulanmış. Bunlardan 1369'unun toplamda yasa dışı kalışlarının olduğu tespit edilmiş ve bunlarla ilgili gerekli işlemler, idari işlemler yapılmıştır. Ya bunlar adli konularla ilgili eğer bir suça bulaşmışlarsa adliyeye intikal ettirilmiş. Eğer adli boyutu yoksa idari işlem olarak geçici barınma merkezimize, iade merkezimize götürülerek oradan ülkelerine dönmeleri sağlanmıştır. Ben tekrar bu binanın hayırlı uğurlu olmasını, burada çalışan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize Faydalı ve başarılı hizmetleri yürütmelerine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Allah ayaklarını taşa değdirmesin. Yine burada katkıda bulunan bütün kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyor. Bu koordineyi de il çapında yürüten Jandarma Komutanlığımıza ve Sayın Jandarma Komutanımıza da ayrıca tebriklerimi sunuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.